Merhaba babayı, seni gördüğüme sevindim.
Oo, seni görmek de güzel Piko. Bugün neler var bakalım söyle.
Bugün hava durumu günü babayı.
Her zamanki gibi parlak ve güneşli bir gün küçük fare. Başka ne var?
Parlak ve güneşli bir gün patron. Parlak ve güneşli bir gün.
Havanın çok farklı özellikleri vardır.
Evet, olduğunu biliyorum. Yağmurlu günler, güneşli günler, bulutlu günler, açık günler, sisli günler, çamurlu günler.
Sıkıcı günleri de unutma geveze kertenkele.
Havanın birçok özelliği vardır arkadaşlar. Mesela siz hiçbir hortum gördünüz mü acaba?
Benim büyük büyük babamın kız kardeşinin karısı Oklahoma'da yaşardı. Zamanında birçok hortum gördü.
Bu konuşup durduğunuz hortum nedir acaba?
Huni şeklinde çok şiddetli ve yıkıcı fırıl fırıl bir rüzgar yaşlı kertenkele.
Vay canına, enteresan görünüyor. Ben hunilerin yıkıcı olduklarını bilmezdim. Mutfağımdaki çok sakin görünüyor, öyle değil mi?
Yıkıcı olan huniler değil alligator. Huni şeklindeki rüzgarlar, kasırgalar yıkıcıdır.
Tamam çocuklar, şimdi yapboz bilmece zamanı.
Yapboz bilmece zamanı patron. Yapboz bilmece zamanı.
Pekala büyük yüzücü, kuyruğunu hazırla çünkü bilmecem geliyor. Burada altı resim var. Üçü birbirinin benzeri. Onları ters çevireceğim. Sonra birini açacağım.
Sen kedi kuyruğunu tutmadan ben cevabı bulacağıma emin ol.
Bunu birazdan öğreneceğiz.
Endişeli görünüyorsun yaşlı kertenkele, bulamadın mı? Hadi koca kertenkele birini seç. Nasıl olsa doğru olmayacak.
Tekrar düşün koca kulak. Çünkü buldum.
Öyle mi?
Evet, işte bu.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu doğru cevap mı?
Evet, doğru. Kesinlikle üçüncü resim.
Hadi Doremi, bize cevabı göster.
Cevap dört numara. Hala kendinden emin misin yaşlı kertenkele?
Eskisi kadar değil. Şimdi bazı şüphelerim var.
Pekala arkadaşlar, hadi şimdi kim neyi buldu bilmecesi oynayalım.
Kim neyi buldu patron? Kim neyi buldu?
Hadi Piko. Bugün hangi üstün zekalarla tanışacağımızı söyle.
Nikolas Kopernik'le tanışacağız Pika. O dünyamızla bağlantılı en önemli şeylerden birini keşfeden bilim adamıydı.
Bu adamların resimlerini gösterirken hep ne kadar önemli buluşlar olduğunu söylüyorsun. Ama hala kendi resmimi orada göremedim ben.
Bu herhalde senin hiçbir buluş yapmadığın içindir koca kertenkele.
Onun neyi bulduğunu bana söyleyebilir misiniz arkadaşlar?
Belki resmi bize bir kere daha göstermelisin Piko.
Pekala, işte burada. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence o mendili keşfetti.
En azından resimde olan bir şey söyle yaşlı kertenkele.
Ama Piko onun dünya ile bağlantılı bir şey keşfettiğini söyledi. O resimde dünya ile bağlantılı bir şey görmüyorum ben.
Sana bir şey sorabilir miyim? Dünya ile bir mendil arasında ne tür bir bağlantı olduğunu düşünüyorsun?
Eğer mendillerimizi sokaklara atmazsak dünya temiz kalır, öyle değil mi arkadaşlar?
Sanırım bu ikisi yeteri kadar tartıştı Piko. Neden bize cevabı söylemiyorsun?
Neden söylemiyorsun patron? Neden söylemiyorsun?
Tamam arkadaşlar, söyleyeceğim. Dünyanın küresel haritasını keşfetti. Çünkü dünyanın küre şeklinde olduğunu buldu.
Ne? Bunu mu keşfetti? Dünyanın küre şeklinde olduğunu herkes biliyor.
Evet ve bunu ona borçluyuz aptal kertenkele, anlamıyor musun?
Hayır, yanılıyorsun. Ben bunu coğrafya hocama borçluyum. Dünyanın küre şeklinde olduğunu o bana söyledi ama.
Benim yapboz bilmeceme bakın arkadaşlar. Bir parçası eksik.
Gelecek sefer yanımda bir yapboz bilmece dedektörü getireceğim. Senin eksik parçalarını aramaktan çok yoruldum Pika.
Kayıp parçanın hangisi olduğunu bana söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı?
Bahse girelim, bu beceriksiz kuyruk şapkasını ayağına takmadan cevabı bulabilirim.
Neden şapkamı ayağıma takayım küçük fare? Bu çok aptalca, öyle değil mi?
Bekliyorum çocuklar. Ne dersiniz? Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı?
Dört numara.
Dördüncü seçenek yok aptal kertenkele.
Var. Dördüncü seçenek senin sesini keserek dikkatimi daha fazla dağıtmanı önlemek küçük fare.
Bütün dikkatini topla koca kertenkele. Ben buldum. Cevap iki numara.
Sanırım resmi bize bir kere daha göstermelisin Pika.
Tamam, bir daha görelim. Ne diyorsunuz çocuklar? Bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı?
Kesinlikle üç numara.
Hadi cevabı görelim Pika.
Tamam işte cevap. Üç numara arkadaşlar.
Haklı olduğumu biliyordum. Çünkü üç numara benim şanslı numaram.
Senin şanslı numaran bir sonraki bilmecede işe yarayacak mı merak ediyorum.
Buna gerek yok çünkü bir sonraki benim bilmecem küçük denizci. Şansa ihtiyacı olan sensin. Pekala küçük fare, şimdi söyle bana gölgedeki iki obje nedir acaba?
Sanırım birinci obje bir battaniye, diğeri de bir yastık.
Senin uykun geldi küçük kuyruk. Çünkü bu objelerin battaniye ve yastıkla hiç ilgisi yok, tamam mı?
Bunlar onun şahsi eşyaları mı patron? Bunlar onun şahsi eşyaları mı?
Bilmiyorum McFly. Bilmeceyi bir kere daha görürsem belki anlayabilirim.
Evet Alligator. Bir kere daha görebilir miyiz?
Peki ama dikkatli bakın. Çünkü son defa gösteriyorum.
O zaman bunlar yüz milyon kabarcıklı bir sabun.
Ben kabarcıkları severim patron. Ben kabarcıkları severim.
Bir dakika önce uyukladın. Şimdi banyo yapmak mı istiyorsun koca kulak? Söyle bana.
Bize cevabı göster Alligator.
Bir tavayla bir fincan.
Yemekle ilgili bir şey olduğunu tahmin etmeliydim. Ne de olsa bu bilmeceyi hazırlayan sensin şişko kertenkele.
Ama bulamadın koca diş.
Birkaç güzel tabloya ne dersiniz arkadaşlar?
Ben bir çift hamburger ve büyük bir bardak milkshake tercih ederim.
Senin sanatı takdir etmeni beklemezdim cahil kertenkele.
Sanatı takdir ediyorum ama her tabloyu beğenmiyorum.
Ne tür tabloları beğeniyorsun Bay Büyük Sanat Kritiği? Hadi söyle bakalım.
Mesela meyveler veya lezzetli yiyeceklerle donatılmış masa resimleri.
Bahse girerim sen kızarmış tavuk heykelleri ve tatlılar hakkında şarkıları da seversin.
Evet, bu doğru. Şimdi stilimi anladın.
Tamam çocuklar, şimdi ilk tablomuzu görelim bakalım. Bu tablo Botticelli tarafından yapıldı. Ne güzel değil mi?
Birkaç rozbif ve kızarmış patates de resme ilave etseydi daha güzel olurdu.
Eğer bu kadar açsan neden bir restorana gidip bizi rahat bırakmıyorsun?
Gitmek isterim ama ben gidersem doğru cevabı kim verecek?
Pekala, şimdi ikinci tabloyu görelim. Bu tablo Matisse tarafından yapıldı. Renkleri kullanırken kullandığı farklı tekniği görüyor musunuz?
Evet, evet görüyorum. Herhalde bunu boyarken eli titremiş.
Şimdi bu son tabloyu kimin yaptığını söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Botticelli mi yoksa Matisse mi?
Botticelli mi Matisse mi patron? Botticelli mi Matisse mi?
Evet McFly, ben de bunu soruyorum.
Benim büyük büyük annemin kuzeninin yeğeni Matisse'in atölyesinde yaşardı. Tablolarını duydum. Cevap kesinlikle Matisse.
O zaman kesinlikle ilk ressam olduğuna eminim.
Tabloları bir kere daha görelim mi? Bu tabloyu Botticelli yaptı. Bunu da Matisse.
Hadi Piko, bize cevabı söyle.
Evet küçük ressam, bize cevabı söylemen.
Pekala o zaman bakın. Bu tabloyu Matisse yaptı.
Görüyor musun farecik? Ben sanatı takdir ederim.
Bugünün hikayesi bir prens hakkında çocuklar. Yine bir Andersen hikayesi.
Hikayenin ismi ne baba ayı?
İsmi Prenses ve Bezelye.
O zaman hikayeye Prenses ve Alligator Beyni diyebiliriz.
Hikayeyi anlatırken belirgin bir hata yapacağım ve sonra size bunun ne olduğunu soracağım. Unutmayın.
Biz devamlı senin hatalarını düzeltemeyiz yaşlı ayı. Hata yapmadan yaşamayı öğrenmelisin.
Arkadaşlar, şimdi sessiz olalım ve baba ayıyı dinleyelim.
Hepimiz sessiz olalım patron. Hepimiz sessiz olalım.
Bir zamanlar bir prensesle ama gerçek bir prensesle evlenmek isteyen bir prens vardı. Prens onu bulabilmek için bütün dünyayı dolaştı. Fakat hiçbir yerde aradığını bulamadı. Dünyanın her yerinde prensesler vardı fakat onların hep eksik tarafları vardı. Böylece prens üzgün şekilde evine döndü. Çünkü gerçek bir prensesle evlenmeyi korkunç istiyordu.
Ne? O korkunç bir prensesle mi evlenmeyi düşünüyordu yani?
Hayır aptal kertenkele, dikkatli dinle. Gerçek bir prensesle evlenmeyi korkunç istiyordu dedi.
Bir akşam dışarıda çok yağmur yağıyordu. Gökten süt damlaları hızlı şekilde gökten düşüyordu. Aniden şehir kapısının çalındığı duyuldu. Yaşlı kral kapıyı açmaya gitti. Kapının önünde bir prenses duruyordu. Aman tanrım, prenses yağmurdan fena halde ıslanmıştı. Saçları ve giysileri sırılsıklam olmuştu. Yağmur ayakkabılarına bile girmiş, her tarafını ıslatmıştı. Fakat o gerçek bir prenses olduğunu söylüyordu. Bunu tekrar etti.
O gerçek bir prenses mi patron? Gerçek bir prenses mi?
Bunu henüz bilmiyoruz McFly. Onun için devamını dinle.
Kraliçe onun gerçek bir prenses olup olmadığını yakında öğreniriz diye düşündü. Fakat bir şey söylemedi. Kraliçe yatak odasına gitti, yatağın üzerinden örtüleri kaldırdı ve alt tarafa bir bezelye tanesi koydu. Sonra kırk döşek alarak bunları bezelye tanesinin üzerine koydu. Prenses bunların üzerinde bütün gece yatacaktı.
Biri bu düşüncesiz kraliçeyi uyarmalı. Bezelyeyi bu şekilde pişiremez.
Bezelyeyi pişirmek istediğini sanmıyorum Alligator.
Sabah olunca kraliçe prensese gece nasıl uyuduğunu sordu. O çok fena. Bütün gece gözlerimi kapatamadım. Sert bir şeyin üzerinde yatıyordum. Bu yüzden bütün vücudum morardı. Çok korkunçtu dedi prenses. Şimdi herkes onun gerçek bir prenses olduğunu anlamıştı. Çünkü o kırk döşeğe rağmen alt tarafa kraliçenin yerleştirdiği bezelyeyi hissetmişti. Ancak gerçek bir prenses bu kadar hassas olabilirdi. Böylece prens onunla evlendi ve onlar sonsuza kadar mutlu şekilde yaşadılar.
Sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Evet McFly.
Evet çocuklar, hatayı fark edebildiniz mi?
Ben tabii ki buldum babayı. Hiç kimse bir bezelyeyi kırk döşeğin altından hissedemez. Döşek sayısı otuz dokuz veya otuz sekiz olmalı.
Hayır Dorami, tam olarak kırk kattı.
Bence hata kraliçenin yemek yapma tekniğinde. Size söyledim, bezelye bu şekilde yapılmaz.
Belki bezelye değil daha büyük bir şeydi.
Evet, belki bir inek veya su aygırıydı.
Saçmalama koca kertenkele. Bir iğneyi veya su aygırını yatağın altına sokamazsın.
Ama sen daha büyük bir şey dedin.
Evet ama ben bir kaya veya kutu gibi bir şey düşünüyordum.
Tartışmamıza gerek yok çocuklar çünkü o kesinlikle bir bezelye tanesiydi.
Belki de bilmeceyi bize bir kere daha göstermeli patron. Belki de bilmeceyi bir kere daha göstermeli.
Bunu yapamaz McFly. Bu bir hikaye bilmecesi.
Sanırım bize cevabı söylesen iyi olacak babayı. Düşünmekten hepimiz yorulduk.
Kendin için konuş küçük kız. Ben asla yorulmam.
Çünkü sen asla düşünmezsin yaşlı kertenkele.
Ben bir gece dışarıda çok yağmur yağıyordu. Süt damlaları hızlı şekilde düşüyordu dedim. Fakat gökten süt yağmaz. Yağmur damlaları olmalıydı.
Belki süt olmaz ama gökten hamburger yağsaydı eminim harika olurdu. O zaman istediğim kadar hamburger yiyebilirdim.
Hadi oyunu görelim Alligator.
Pekala o zaman işte burada. Resimde saklanmış bir hayvan var. Onun ne olduğunu bana söyleyebilir misin küçük denizci?
Hmm, bir pire mi?
Evet, herhalde piredir koca kulak, bugünlerde çok kaşınıyorsun.
Evet herhalde yanımda sen olduğun için. Benim kuyruklarıyla düşünen koca kertenkelelere alerjim var.
Beni kızdırmaya çalışmak yerine cevabı bulmaya çalışmalısın denizci. Yoksa vakit geçiyor.
Bir dinozor mu?
Hayır değil küçük fare. Bir seferlik sana ipucu vereyim. Bu çok küçük bir hayvan. Aynı zamanda çok aptal.
Senin olduğunu söylemek isterim ama çok küçük değilsin.
Belki bir kere daha göstermelisin Alligator.
İstediğiniz kadar görebilirsiniz. Ama bulabileceğinizi gerçekten sanmıyorum.
Sanırım ben buldum. Doremi'ye ben de bir ipucu vereyim mi Alligator?
Tabii ver yaşlı Dobişko. Nasıl olsa bulamayacak, öyle değil mi?
Bu hayvanlar peynir yemeyi de severler Doremi.
O zaman kesinlikle bir köstebek. Benim komşum bir köstebek ve benden hep peynir ödünç alır.
Gördün mü yaşlı Dobişko? Sana bulamayacağını söylemiştim.
Evet tıknaz kertenkele, ben de umudumu yitiriyorum.
Bize cevabı göster Alligator. Görünüşe göre kimse bulamayacak.
Ya siz arkadaşlar, siz bulabilir misiniz?
Hadi cevabı görelim patron, cevabı görelim.
Pekala, işte cevap. Bu tabii ki bir fare. Kendi türünü bile tanıyamadın sen.
Peki koca sürüngen, umarım okulda coğrafya notların yüksekti.
Neden bunu soruyorsun bana? Sana coğrafya dersi vermemi mi istiyorsun yoksa?
Sordum çünkü şimdi bilmecem geliyor.
Bilmeceni sor küçük kuyruk. Sen daha küreyi çevirmeden bulamayacağına bahse girerim.
Pekala, kendini beğenmiş. Şimdi bana bu ülkenin neresi olduğunu söyle.
Hmm, e, Cücenistan.
Cücenistan. Cücenistan adında bir ülke yok yaşlı kertenkele.
Yok mu? O zaman cüceler nerede yaşıyor?
Herhalde senin kafan da aptal kertenkele.
Ne? Kafamda cüceler mi var yani? Benim hemen bir doktora gitmem lazım.
Evet, bu çok açık. Ama önce bana cevabımı ver.
Pekala o zaman Hindistan mı yani?
Hayır değil koca kuyruk.
Umarım bu defa bana Hindistan adında bir ülke olmadığını söylemeye çalışmıyorsun. Çünkü olduğuna eminim.
Neden bize bir daha göstermiyorsun Doremi?
Peki Pika, işte bir daha gösteriyorum.
Siz bulabilir misiniz arkadaşlar?
Sen arkadaşlarını bulabilir misin patron? Arkadaşlarını bulabilir misin?
Kuşun başı yine karıştı.
Sen de ondan pek farklı değilsin yaşlı kertenkele. Cevabı vermemi ister misin?
Evet Doremi, bize cevabı söyle.
Burası Fransa, Eyfel Kulesi ve Sen Nehri ile meşhur ülke.
Evet, ben Sen Nehri'ni iyi biliyorum. Fransa'ya tatile gittiğim zaman Sen Nehri'nde aşağı yukarı yüzmüştüm ben.
Belli ki yüzmek senin coğrafya bilgini geliştirmemiş yaşlı kertenkele.
Evet, ama kaslarımı geliştiriyor. Eğer istersen seni kuyruğumla devirerek bunu kanıtlayabilirim küçük fare.
Çirkin kuyruğunu bir sonraki bilmeceye sakla. Buna ihtiyacın olacak.
Evet çocuklar, şimdi sırada bir sonraki bilmece var. Libro bilmecesi. Evet arkadaşlar, hadi şimdi Libro oyunu oynayalım.
Hadi bir Libro oyunu oynayalım patron. Hadi bir Libro oyunu oynayalım.
Oynayacağız McFly.
Umarım bir gün sen de bir labirentte kaybolursun geveze kuş.
Kuşumla sorunun mu var Alligator? Sana yanlış bir şey yapmadı.
Evet ama doğru bir şeyi de yapmadı.
Bugün Rapunzel'in prensinin onun hapis tutulduğu kuleye giden yolu bulmasına yardım etmenizi istiyorum.
Bunu yapmasına yardım edebilirim ama gerisi ona kalmış. Kuleye tırmanmasına yardım edemem.
Buna gerek yok küçük fare. Kuleye tırmanmak için Rapunzel'in saçlarını kullanacak.
Bunlar ne biçim insanlar?
İp yerine saç kullanıyorlar.
Bu sadece bir hikaye Alligator. Bunu yapıyorlar çünkü ellerinde ip yok.
Tamam çocuklar. Şimdi bana hangi yolun Prensi Rapunzel'in kulesine götürdüğünü söyleyebilir misiniz? Bir numara mı? İki numara mı? Üç numara mı?
Ona yoldan geçen birine adres sormasını söyle. Herkese yardım edemem ben.
Tabii edemezsin. Sen kendi adresini bile bilmiyorsun.
Hadi çocuklar, bana doğru yolun hangisi olduğunu söyleyin.
Peki peki sanırım bir numara.
Bir daha sefer sana dürbün kullanmanı tavsiye ederim koca kulak. Çünkü senin gözlükler kesinlikle işe yaramıyor. Ben üç numara diyorum.
Labirenti tekrar göstermemi ister misiniz?
Bu gerçekten iyi bir fikir Pika.
Bulabildiniz mi yoksa cevabı söyleyeyim mi çocuklar?
Cevabı ver küçük arkadaş.
Doğru cevap iki numara arkadaşlar. Kolaydı değil mi?
Evet, benim için de kolaydı.
Benim için de.
Bu ikisine de inanamıyorum. İkisi de cevabı bulamadı ama bizim için kolaydı diyorlardı.
Kornayı duydun mu? Biri korna çalıyor.
Bu korna sesi değil Alligator. Baba ayının çan sesi bu.
Bu yaşlı kertenkele çan sesini korna sesinden ayıramıyor. Ses bilmecesinde ne yapacağını merak ediyorum.
Bu ses bilmecesi sesi mi patron? Bu ses bilmecesi sesi mi?
Evet McFly.
Evet çocuklar, şimdi gramofonu çalacağım. Sesi çok dikkatli dinleyin, tamam mı?
Senin garip seslerini dinlemekten artık sıkıldım ya aşağıyı. Neden bir defa olsun müzik dinlemiyoruz ki?
Burada parti yapmıyoruz yaşlı kertenkele. Bir bilmeceyi çözmeye çalışıyoruz.
Çözemediğimize eminim. Öyle olsaydı soytarı kılığında giyinmen gerekirdi.
Gevezeliği bırakın çocuklar, ben sesi duymak istiyorum.
Pekala çocuklar, şimdi söyleyin bakalım. Bu bir dalga sesi mi, kedi sesi mi, yoksa bir saatin tik tak sesi mi?
Sanırım bir kedinin tik tak sesi.
Kediler tik tak sesi çıkarmaz.
Nereden biliyorsun? Belki bu kedi bir saat yutmuştur.
Biliyorum çünkü bu sesi ancak sen çıkartırsın.
Ben saat yemem. Tabii üzerinde ketçap yoksa.
Acele edin çocuklar, vakit doluyor.
Gördün mü küçük kuyruk? Baba ayı da tik tak ediyor.
Hayır, bu kesinlikle dalga sesi.
Sesi bir daha duysak iyi olacak baba ayı.
Bu kesinlikle bir kedinin tik tak sesi.
Hayır koca kertenkele, ben kedi sesini bilirim, farklıdır.
Sanırım size cevabı verme vakti geldi çocuklar. Bu bir kedi sesi ama kediler miyavlar.
Bunun kedi sesi olduğuna inanamıyorum. Tekrar dinleyebilir miyiz?
Gördün mü? Sana kedi sesi demiştim.
Ama sen tik tak sesi çıkaran kedi dedin Alligator. Cevabını kabul edemem.
Bunu anlayamadım. Benim tanıdığım kediler bundan gerçekten farklı.
Belki de senin tanıdığın kediler miyavlama yerine çığlık atıyordu.
Neden böyle bir şey yapsınlar?
Herhalde kulaklarından korktukları için koca kulak fare.
Hadi biraz renk karıştıralım arkadaşlar.
Hadi karıştıralım patron. Hadi karıştıralım.
Yemin ederim bir gün ona şu fırçayı alacağım.
Lütfen bunu yapma. Senin resimlerini kaldırabileceğimi sanmıyorum.
O zaman bunu kesinlikle yapacağım.
Peki arkadaşlar, hadi renkleri görelim. Şu resimlere bakalım. Bu renkleri karıştırdığım zaman hangi rengi elde edeceğimi bana söyler misiniz?
Sanırım mavi olur.
Sanırım sen nehrini kaçırdın çirkin şapka. Mavi seçenekler arasında değil.
Evet, nehri kaçırdım. Bu bilmece zamanı biter bitmez gidip nehirde aşağı yukarı yukarı aşağı yüzeceğim ben.
Sanırım ondan bir cevap almayı unutmalısın Piko. O yine bilincini kaybetti.
Evet, belki renkleri görmenin bir faydası olabilir.
Evet, bu iyi bir fikir Piko.
Söyleyin arkadaşlar, bir numara mı, iki numara mı yoksa üç numara mı?
Bence iki numara.
Hayır hayır, kesinlikle mavi olur. Benim güzel nehrim kadar mavi olur.
Bize cevabı göster Piko. Sonra bizim deli kertenkele gidip nehirde yüzebilir.
Cevap bir numara arkadaşlar.
Gördün mü? Sana mavi olduğunu söylemiştim. Nehrim kadar mavi.
O tamamen kayıp. Her şeyi mavi görüyor.
Merak etme farecik. Ben hala senin çirkin gömleğinin rengini görebiliyorum. O kadar da kayıp değilim ben.
Bugünlük bu kadar çocuklar.
Tamam o zaman. Hadi programı ada dansımızla bitirelim.